Niyazi Koç yeni bir kanal açmaya karar verdik sizin için.
Ben de İbrahim Berkan Öçal arkadaşlar. Bu eğlenceli video için hepinizi şimdiden bekliyoruz.
Evet, sizi eğlendirmek için böyle bir kanal açtık. Güzel, eğlenceli olacak eminim.
Var okulda diyor.
Uzun ince bir yol gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, ay buraya çıkmıştım.
Açmaya karar verdik sizin için eğlenceli ve... Geri gitti. Dur dur. Kamera bak kendine geçti. Şimdi bize arka plandan sorular soracak, onları cevaplayacağız. Size, umarım sizin için de eğlenceli olur. Başlıyoruz şu an.
Evet. Daha önce eski sevgilinizi takip etmek için hiç fake hesap açtınız mı?
Sen açtın mı? Ya ben böyle bir şey zaten asla yapmam. Anladın mı? Benim, benim için zaten ilişki bitti senin.
Ben
Ya yalan söylemeyin hadi.
Benim için...
Aynen
Hadi her,
Hayır.
yalan söylüyor.
herkes gerçekleri söylesin.
Hayır yalan söylüyor.
Hayır, kim yalan söylüyor lan?
Fake hesap açmadıysan bile gittin başkasından baktın yani.
Ya.
Aynı şeye denk geliyor.
Başkasından da baktığın aynı şeye denk geliyor.
Aynen aynı şey. Yani hiç kekeleme.
Baktın mı bakmadın mı? Benim için bu önemli.
Baktım.
Baktın. İbo sen.
Ben baktım. Yalana gerek, yalana gerek.
Yalancı.
Oğlum baktım diyor.
Evet. Benden baktın değil mi geçen gün?
Diğer soruya geçiyorum. İkiniz de bir yerde çalışıyorsunuz ve bu iş yerinde sevmediğiniz insanlar var mı? Varsa birer tane isim söyleyin.
Soruyu baştan alabilir miyim?
Hayır, baştan alacağım.
<laughs>
İbrahim ben bunu nasıl...
Çal-
Sen işten kovulabilirsin yani.
<laughs> Çalıştığınız iş yerinde sevmediğiniz kişiler var mı? Ve birer tane isim söyleyeceksiniz.
Ben böyle bir soru nasıl cevap vereyim? İşimden olmuyor ya.
<laughs> İlla hoşunuza gitmeyen, eskilerden de olabilir.
Yok. Vardı.
Önceki çalış Önceki çalışma arkadaşlarınız da vardır.
İyi kötü bir şey çalışıyor şimdi hazır işimizden de olmayalım.
Sonuçta onlarla şu an birlikte çalışmıyorsunuz.
Gerildim. Yok, hepsini çok seviyorum.
Aynen be.
Hepsi mümin kardeşim.
<laughs>
Ya yalan söylüyorsun. Şu an yalan.
Ya ama nasıl cevap verelim biz buna yani?
E, öncekilerden söyle bir tane at işte sen.
Öncekilerden işte kim olabilir? Ee, sevmediğim. Ben hepsini severim ya.
Ya tamam.
Tuğçe. Evet tamam söyledim.
Tamam.
Diğer soru. Daha önce hiç toplu bir ortamda birilerinin midesini bulandıracak hareketlerde bulundunuz mu?
En çok sen
Evet.
<laughs>
yaparsın onu.
<laughs>
Öyle bir şey yapamazsın da.
Birer tane
Yaparım.
Ben yapmam.
örnek verin. <laughs> Niyazi
Top...
Hayır.
sen?
Ya toplum içinde yapmam.
<laughs>
Ben yapıyorum ama şu anda yapamam yani.
Genel olarak çok kötü geğiriyor amına koyduğum.
Aynen.
Diğer soru. Daha önce birlikte olduğunuz kız arkadaşınıza gittiğiniz yerle ilgili hiç yalan söylediniz mi?
Söyledim.
Çok.
Hem de bayağı.
Hep.
Nereye gidiyorum dediniz? Nereye gittiniz?
Mesela mesela buraya gelirken de yalan söyledim.
Merve'lere.
<laughs> Doğruları söylemiyor muyuz?
Evet.
Evet.
İbrahim sen?
Çok söyledim.
Ya örnek vererek
E, o yüzden bu halde.
Örnek
açıklayın.
Ama örnek verince
yani şu şekilde PlayStation'a gidiyorum demişimdir.
Mesela de ki şu, şu zaman şuraya gidiyordum, şöyle şöyle dedim. Sonuçta bunlar eskide kalmış insanlar.
E tamam baş, baş, başka kızla buluşmuşumdur, gitmişimdir.
ben hiç aldatmadım.
Yani ben PlayStation'a gidiyorum demişimdir.
Sevgiler.
<laughs>
Yalan.
Diğer soru. Daha önce birisinin bir şeyini çaldınız mı?
Çaldım.
Çaldım.
Ne?
Çok çok çaldım.
Ne çaldın?
Mesela hiç para falan çalmadım. Ben böyle parayla pulla çok işim olmadığı için ama bir elbise, kıyafet olmuştur.
İbrahim sen?
Ben bakkaldan <laughs> genellikle sakız çalıyorum.
O küçük bir şey bu. Kendi başına.
Bir de bisikletçi abi vardı bizim. Onun Almanya'dan bir şeyini çaldıydım da.
Şimdi biraz duygusal bir soruya geliyorum. Daha önce hiçbir kız için ağladınız mı?
Ben ağladım. beş bin kapısında yattım.
Öldüm lan ben senin için,
O
Ben de
öldüm.
şekilde işe gittim.
ben zaten çok balık burcu olduğum için biraz
Öldüm lan.
Çok duygusal.
duygu.
<laughs>
Yani ağladım, ben de ağladım. Evet. Ama kızın hiçbir şey söylemiyoruz yani burada.
Tamam.
Tamam. Bak.
Daha önce hiçbir arkadaşınızın sırrını başka bir arkadaşınıza söylediniz mi?
Kesinlikle yapmadım öyle bir şey.
<laughs>
Daha dün söyledim ama.
Dedim Ben bütün arkadaşlarımı
Söylediyseniz ne söylediniz?
Ama bak şöyle bir şey.
severim.
Söylemişizdir ama hatırlıyor olmayabiliriz yani.
İki kişinin bildiği zaten sır değil. Burada da söyleyin.
Tamam, hatırlıyor olmayabiliriz.
Bu bir dedikoduya girer. Ben dedikoduyu hiç sevmem.
Günah.
Diğer soru. Ee, daha önce çok yakın arkadaşınızın sizin de yakın olduğunuz kız arkadaşı size sevgili olabilir miyiz dedi. Sevgili olabilir misiniz?
Ben bir de ama bu çok karışık yani.
Seni hiç alakadar etmez.
Daha önce çok yakın bir arkadaş.
Daha önce kız da ayrıldıktan sonra sana geliyor ki diyor ki sevgili olabilir miyiz?
Yok, ben olmam.
Sevgili olur musun?
Ben olmam.
Yani ben o şey, şey olduğu sevgilisini sevmiyorsam olabilirim yani. Benim için çok büyük bir sorun yok.
Eğer ben o kişiye çok yakınımsa benim olmaz mesela.
Benim kanka çok yakınla alakası değil. Ben çok büyük problem olacağını zannetmiyorum. Ben de bu gavatlar giriyor mu?
Olabilir. <laughs> Pezevenkliğe giriyor resmen.
Şimdi uç bir soru soracağım. Daha önce hiç tek gecelik ilişkiniz oldu mu?
Olmadı.
<laughs>
Oldu mu diyor.
Doğruları söylüyorsun ya. Şu an yalan söylüyorsun.
Olmadı.
Nasıl olmadı ya?
Yani tek gecelik derken ne olabilir? Yemek yiyebiliriz falan böyle. Niye saklanıyorsun? Ne demek? Sadece ben mi cevaplıyorum sanki?
İbrahim senin? <laughs> Yalan söylüyorsunuz.
Oldu. A o ne?
Ben yılbaşında bile erkenden eve gittim yattım ben.
<laughs>
Siz fink atarken.
Biz film katmadık, evdeydik.
Oldu oldu.
Hadi canım.
Şimdi başka soruya geçiyorum. Daha önce hiç arkadaşınızın hoşlandığı kıza gizlice mesaj attınız mı?
Attım.
Attım.
Genel olarak hep aynı kızları beğendiğimiz için.
Hangi arkadaşınızın kıza hoşlandığı kıza mesaj attınız?
Baturay. Baturay yani biliyorsun aramızdaki meseleyi.
İbrahim sen?
Baturay.
Sadece Baturay.
Biliyor oğlum zaten onu.
O zaman bilmiş.